Merhaba sevgili öğrencim. Sabırla ve dört gözle beklediğin koca bir yaz tatili geldi. Eminim bu tatile güzel hayaller sığdırmışsındır. Hayallerini gerçekleştirmek ve zamanını iyi değerlendirmek için bu video tam da sana göre. Sonuna kadar izlemeni öneririm. Okuldaki eğitimi de, evdeki uzaktan eğitimi de hakkıyla bitirdin. Çok çabaladın, çok yoruldun. Ailen ve sana tüm bu çabalarınız için teşekkür etmek isterim. Peki yaşamında başka neler bitti? Evet, ilkokulda bitti. Artık bir ortaokul öğrencisisin. Bir üst eğitim seviyesine gururla ve mutlulukla geçebilirsin. Dilerdik ki sizi ilkokuldan sevgi seliyle uğurlayalım. Güzel gözlerinize bakıp uğurlar olsun diyerek sımsıkı sarılalım. Bu dileklerimizi uzaktan da olsa size yolluyor, sevgiyle güle güle diyoruz. Hadi bu son yılı gözden geçirelim. Kendimizi olumlu ve olumsuz yanlarımızla tarafsızca değerlendirelim. Sevgili öğrencim, bu geçen bir yılda ne yapmayı istedin? Deneyler yapmak, müzik aleti çalmak, spor ve sanat etkinlikleri, bol bol kitap okumak, tatil yapmak hangileri? Peki isteklerinin hangileri gerçekleşti? Yoksa hayaller iptal mi? Bir düşünüp kendini sorgula bakalım. Eminim başarıya ulaştığın bir hayalin vardır. Gerçekleşen hayaline kocaman bir tebessümle teşekkür et. Gerçekleşmeyenlere ise neden diye sor ve nedenini bulmaya çalış. Bunları düşündün, olumlu olumsuz yanlarını belirledin. Başlamadan önce hadi bol bol dinlen. Dinlen de ortaokula güzel enerjiyle başla. Ya oyun? Oyun olmadan tatil mi olurmuş? Kişiliğini ve yaratıcılığını geliştiren en önemli unsurdur oyun. Doya doya oyna çocuğum. Gel sana kısa bir bilgi vereyim. Bilişsel gelişimin için kitap okumak, günlük tutmak, bulmaca sudoku çözmek, resim yapmak, Scrabble, bil bakalım, memory, tabu ve benzeri oyunlar oynamak, bedensel gelişimin için spor faaliyetleri, basketbol, futbol, tenis, yüzme gibi, bisiklete binmek, ip atlamak, oyun oynamak, duygusal sosyal gelişimin için aile sohbetleri, piknikler, birlikte film izleyip üzerinde konuşmak, arkadaşlarınla bir araya gelmek için ortam yaratmak çok önemlidir. Bunları tüm tatil günlerine yaymanın ve gelişimini güçlendirmenin tam zamanıdır.
Bir tatile bu etkinlikleri yerleştirmenin en önemli koşulu da gününü planlamaktır. O gün neler yapacağını belirlemen tüm hedeflerine seni ulaştırır. Planlarının içinde neler olmalı? Bir bakalım. Kitap okumayı planının en başına koymalısın bence. Bilişsel gelişimini zirveye çıkaran bu etkinliği yap ki zihnin uçarak gelişsin. Öğrendiklerini tekrar edip eksiklerini tamamlamadan ortaokula geçmeyi aklından bile geçirme bence. Ortaokula kendine çok daha güvenerek girmeni sağlayacak olan bu çalışmalar çok önemli. Sevgili çocuğum, keşfet, araştır, öğren. Öğrenmek, merak duymak ve bilgilerine bilgi katmak. Aydınlık bir yetişkinlik hayatına bu basamakla koşmak sana iyi gelecek. İnsan hobileriyle var olur, öyle değil mi? Hobileriyle kendini ifade eder ve kendine güven duyar. O halde hobilerine vakit ayırman gerekiyor. Uzaktan eğitim döneminde çoğunuz ailenizle vakit geçirdiniz. Bazen acı, bazen tatlı ama tatil sanırım hepinize daha tatlı gelecek. Bunca güzel etkinlik varken internetin başında zamanını fazlasıyla öldürmek neden? Bilinçli internet kullan ve sınırı aşma lütfen. Çok da değil, az da değil, abur cubur hiç değil. Bedenine iyi gelen ne varsa dengeli ye. Her konuda denge iyidir. Sevgili öğrencim, hala sağlık tedbirlerine dikkat etme dönemindeyiz. Yaz tatilini sağlıklı geçirmek istiyorsan tedbir şart. Bunlardan biri de maske kullanımı ve temizlik kuralları. Su ve sabun hayatımızda hep olsun. Sosyal mesafe kurallarına da lütfen uy. Sevgi dolu ve sarılmayı seven insanlarız, evet. Ama tam da bu sevgiden dolayı önlem alman lazım. Duygularımızı şimdilik gözlerimizle anlatalım. Ah güzel çocuk, sana doya doya sarılamadan, güle güle deyip başını okşayamadan ilkokulu bitiriverdin. Dilerim ki birbirimizden kopmadan daha güzel zamanlarda görüşelim. Sana ve ailene bu değerli hayat yolculuğunda başarı ve mutluluklar diler, gözlerinden öperim. İyi tatiller.